Hani lan Elon Musk kötüydü?
Ya istediğimiz şeyi yaptıktan sonra Elon Musk iyi. Değilse şerefsizin önde gideni.
Hı? Adam geçen gün tweet attı ya Elon Musk. Nerede o? Elon abi. Elon the second diye de yazmış ya. Tam manyak. Geçen Tesla için ne dedi herif? Tesla Bitcoin almaya başlayabilir tekrar. Bitcoin'de madencilik %50 temiz enerji geçersen %50'si Bitcoin madenciliğinin %50'si ve üstü. Yani o civarlarda bir rakamı temiz enerji olursa işte Bitcoin almayı düşünebilir Tesla dedi. 2 gün geçmedi daha yazmasının üstünden. Bugün her tarafta Bitcoin madenciliği %50 temiz enerji, %50'yi geçti, %50'yi geçti. Evet bu. Elon abi, ne oluyor abi? Biz Bitcoin ay abi. Vallahi bak o tweetleri ben atmadım abi. Elon manipülasyon yapıyormuş. Stop Elon Musk tweetlerini ben atmadım abi. Gel Bitcoin'e yardım et abi şeyi. 3 gün önce hepiniz küfür ediyordunuz Elon Musk'a. Ne oldu bir anda? Temiz enerji yaptık. Biz eline artık gel tweet at ayağına şey yapıyorsunuz. Orada yine geldi, yine geldiler benim dediğime. Ben ne diyordum? Elon bu heriflerin yapacağı biliyor, görüyor. O yüzden çomak sokuyor. Yapacakları manipülasyonu biliyor, çomak sokuyor. Al. Geldik mi ona? Ne oldu şimdi temiz enerji temiz enerji diye bağırıp duruyorsunuz? Akılları sıra Bitcoin temiz enerjiymiş de Elon Musk da şey tweet atacak. Ya tamam biz Tesla olarak kabul ediyoruz artık diyecek. Temiz enerji, temiz olmuş Bitcoin. Oradaki mevzu temiz enerji falan filan değil. Elon Musk'ın orada belki de hatasıdır o. Belki de bunu bilerek yapıyor. Bilemez, herif dahi olduğu için. Hani yani enerjiden girmesi biraz şeydi. Çünkü yani Bitcoin'de temiz enerji harcamış olman hiçbir şey ifade etmiyor. Sonuçta o enerjiyi harcıyorsun. Oradaki olay enerjiyi niye harcıyorsun? Bitcoin ne işe yarıyor? Yani %100 yenilenebilir enerjiyle, %100 temiz enerjisiyle Bitcoin üretiyoruz biz. Ne boka yarıyor Bitcoin? Sadece manipülasyon yapmaya yarıyor. Bir işe mi yarıyor? Bir halta mı yarıyor Bitcoin? Hayır. Sen niye o enerjiyi buna harcıyorsun? Benim Tesla arabaların pillerini doldurmaya harcasana. En azından yol gidersin. Elon Musk bu pislikleri bildiği, gördüğü için böyle uğraştı bunlarla. Enerji enerji dedi, bir şey dedi. Bunlar da saldırdı Elon Musk'a. Şimdi ne oldu hepsi? Elon Musk'çı olacaklar gene. Çünkü adamların olayı manipülasyon çünkü.
Acaba şey olabilir mi ya? Biraz önce bir yarım saat önce bir laf söylemiştin. İşte Amerika supply'ın hepsini alıp sıfırlama diye.
Hı.
Bunu acaba Elon yapmak istiyor olabilir mi? 10 dakikadır onu düşünüyorum. Mesela böyle bir enerji konusundan girip saçma bir konudan girip piyasayı dumplayıp hani supply'ın çoğunu aynı Doge'daki gibi sıfırlama değil de
Elon, hani Amerika'nın isteği üzerine mi Elon'un kendi isteği?
kendi isteğinin üzerine mi? Sıfırlama anlamında değil bak. Sıfırlama olarak değil. Supply'ın çoğunu kendi eline alarak bir şeyler yapma peşinde olabilir mi?
Tamam.
Ya o olabilir. Hani ya manyak adam, manyak adam Mars'a gitmeyi düşünüyor oğlum. Adam hastalık mı, sağlık sebeplerinden dolayı uzaya çıkamıyor. Çıksa kendisi binecek zaten her rokete. Herif manyak. Ben de öyleyim. Bende de o kadar para olsa ben bunu sıfırlarım zaten.
Sattı adam. En son son bir evi kalmıştı, onu da sattı. Ondan haberin var değil mi? İşte laf ediyormuş ya insanlar bir şey söylediği zaman işte, zengin vs.
Yok.
işte evlerini vs.
He.
En son evini de sattı. Artık kirada oturuyor. Bu roketleri gönderdiği yere yakın bir yerde $50.000 kirada mı vs.
Sonuçta 50 bin dolar kirada.
Artık hiçbir şekilde evi de kalmadı.
Ya adam manyak manyak. O herifin parayla şey yok. Ne yapacak? 150 milyar dolar parası var zaten. Bir yere gitti masraf mı ödediler? Ya Türkiye'de bir yere gelecek, gidecek Elon Musk. Para mı isteyecekler ondan? Bir otele girecek.
Ya, sağlam bir yere gidersen istemez. Tutup dandik bir yere gidersen döverler adamı.
<laughs> Yani de hani
İrlandalı turist gibi olur yemin ediyorum.
ne yapacak o parayı? Manyak o herif. Ya diyorum ya bu adamın vizyonu var, vizyonu. Hani en azından benim görüşüm, benim düşüncem o. Adam Mars'a gitmek istiyor kardeş. Dünyayı değiştirmek istiyor. Global ısınmayı engellemek istiyor. Dünyayı daha yaşanabilir, 50 yıl sonra daha yaşanabilir bir yer haline getirmek istiyor. Bu adam kötü olamaz. Bu adam kötülük yapıyorsa şu anda 50 yıl sonrası için yapıyordur.
Ya, zaten o olay tartışılır. Şöyle bir şey var. McCafe gibi de yapabilirdi. Sonuçta o takipçi kimde olsa peygamberliğini ilan eder Twitter'da.
Yani
Parayla şilleyebilirdi. İşte Saşa para verir, harika proje derdi, öbürünü batırdı, öbürünü.
hepsi Sasha, CZ, Michael, Lazeray muhabbetlerinde hepsi Elon abi, Elon abi, Elon abi çekmedi mi? Sasha her tweetine yazıyordu Elon Musk kötülemeden. Ama Elon Musk bir baktı abi bunlar aç köpek. Bunların hepsinin derdi para sadece. Hani kripto, dünyayı değiştirme, para, parayı özgürleştirme falan filan değil hiçbirinin derdi. Hepsinin derdi şerefsizlik, hepsinin derdi para kazanmak, dolar kazanmak hepsinin derdi. İyi niyetli olarak o kadar paran varsa yaklaşırsın abi. Hani diyorum ya ben de hani biz inanmadık mı abi? Simdaka ona buna. İyi niyetli olarak yaklaşıyorsun ama sonra bakıyorsun ki adamın derdi pislik. Çünkü sen iyi bir insansın. İyi bir şeyler yapmayı istiyorsun. Ama karşındaki adam iyi değil amına koyayım. Ne yapacaksın? Bir şey yapamıyorsun işte. Param olsa ben o Simdak'ın adamını bulacağım yani. Elon Musk'ta parası da var işte. İyi niyetli olarak geldi. Yaklaştı bunlara. Kripto aldı belki de. Yani Bitcoin aldı. Sonra baktı ki bunların pisliklerine, açlıklarına, Elon Musk şillesine, Elon Musk şillesine diye hepsi yalakalık yapıyor. Justin Sun'dan Sasha'sına, onusuna busuna. Ya dedi bunlar dolandırıcı. O zaman ben dur şunları bir rahatsız edeyim. Sırf eğlencesine uğraşır. Ben olsam uğraşırım yani. Yaptı da o. Ve Elon Musk oradan para kazanıyormuş da falanmış da filanmış da. Buna ihtiyacı var yani. Buradan kazanacak paraya ihtiyacı var Elon Musk. Tesla yetmiyor ona. SpaceX yetmiyor. Neuralink yetmiyor. Bir de şey link bilmem ne yapıyor. Ya adam bütün dünyayı değiştiriyor. Her şeyi yapıyor. Bütün dünya herifin yaptığı her şeyi taklit etmeye başlamış. Arabalarından internetine her şeyi. Ya kriptodan gelecek 3-5 milyon dolara kaldı yani adam. Buradaki manipülasyona kaldı. Ya var tabii Aztek, yapma Allah aşkına.
Ha, benzin mi lazım şeye? Roketlere. Buradan gelecek 3 milyon dolara 5 milyon dolara ihtiyacı var yani. Mars'a gitmek için milyar dolarlar yetmez. Yetiyor işte. Oğlum bundan önce kripto mu vardı herif? Kripto da mıydı? Elon Musk 2 aydır burada kriptoda göya. SpaceX 10 yıldır var. 10 yıldır o şeyleri kim yapıyor? Kriptodan para mı kazanmış Elon Musk? Demek o zaman öyle. Starlink'i niye kurdu? Bütün dünyaya bedava internet verecek diyor işte. Bak yanlış anlama. Bak herkes senin gibi, senin gibi derken hani herkes herkes gibi aslında. Kötü niyetli olmayabilir. İnsan kendi bildiği gibi. Ya kesin ibnelik var bu işte. Sen öyle düşünüyorsun. Ben de ilk başta öyle düşünüyorum. Yapıyorsa vardır bir ibnelik. Niye yapsın ki? Ben olsam çünkü para vurmak için yaparım. Değil mi? Sen olsan işte ben olsam. Mesela geçen gün Turtle Note yaptık işte. Niye yaptık? Mesela Afşin'le yapmaya çalıştık. Niye? İşte kafa ibneliğe çalışıyor çünkü. Ama herkesin bazen bazı insanların kafası ibneliğe çalışmıyor işte. Bana göre de Elon Musk'ın kafası ibneliğe çalışmıyor kardeş. Daha iyi bir şey yapmaya çalışıyor. Sen diyorsun ki BTC ile oynuyorsa kesin manipülasyon yapıp para kazanıyordur. Çünkü sende öyle bir güç olsa sen onu yapacaksın çünkü. Mevzu bu. <laughs> Mars'ta koloni kurmak için çok para lazım. He, öyle öyle tamam ondan. Ne diyeyim ki? <laughs> Dolarları götürecekmiş Mars'a. E şimdi de mi Elon Musk yapıyor? Kaç gündür tweet atmıyor Elon Musk. Tek bir tane tweet atmadı Bitcoin hakkında. Bunu kim yapıyor şimdi bu manipülasyonu? Bu niye şimdi düştü durup dururken? 42'den bugün 38'e. Bunu da Elon Musk yapıyor. Yani yavaş yavaş benim dediğime geliyor. Dua edin gelmesin yani benim dediğime. Ya bu ibneler böyle yapmaya devam ederse eğer hala ısrarla Elon Musk çıkıp ben Satoshi'yim Allah belanızı versin derse şaşırmayacağım ben. O laf dendiği gün Bitcoin sıfırlanır. Satoshi'nin ortaya çıktığı gün Bitcoin sıfırlanır. Onu da bilin. Eğer öyle bir şey olursa tabii. Bekleyip göreceğiz. Slavşi nereye gittin ya? Hadi yeter.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Limon dağıtıyorum dağıttım.
O zaman diğer coin'leri düşünemiyorum.
Yani manipülasyon yapmıyor diyen yok Elon Musk'a.
Para için yapmıyor.
Anlamadınız o. Sen de öyle bir güç olsa sen para kazanmak için yapacaksın. Adam bunu para kazanmak için yapmıyor. Bunu bir şeyleri değiştirmek için yapıyor. Neyi değiştirmek için yapıyor? Hep diyorsun ya ben yapmasam o yapacak. Adam onu değiştirmek için yapıyor işte. O yapmasa bu herifler yapacak çünkü.
Yani
Ve bu herifler seni batırmak için yapıyor işte. Sorun o. Bu adamlar hani Elon Musk da bunları batırmak için yapıyor. Niye hepsi tutuştu sanıyorsunuz siz ya? CZ, Brian bilmem ne. Elon Musk işin içine, manipülasyonun içine dahil olunca niye hepsi tutuştu? O zamanlar kaç tane tweet attım ben? Manipülasyonda sorun yok arkadaşlar. Sen yaptığın sürece sorun yok. Başkası yapınca sorun başlıyor işte. CZ manipülasyonu yapınca sıkıntı yok.
İşte
Çünkü kontrol onda. Nereye dumplayacağı orada. Nereye dumplanacağını, nereden pumplanacağını o biliyor. Ama Elon Musk başlatınca o şeyi CZ tutuşuyor işte. Çünkü nereye dumplayacağı belli değil.
Ya gücü yetene muhabbeti oluyor bu sefer. Mesela işte biraz önceki dediğimiz Fino muhabbetleri. Yarın onların da borsalardan canı yansın, bak nasıl gerçekler ortaya çıkıyor.
Aynen öyle.
Sedat Peker videoları gibi.
Ne oldu?
Aynen öyle.
CZ millete laf ediyordun. Baktın elin yapınca çatır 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 tweetler atmayı biliyordun. Günde 50 tweet atıyordun. Michael Saylor YouTuber oldu.
Elon Musk bizi de batırıyor. Sen kimsin ki? Çık konuş. Adam diyor ki siz bu adamları batırıyorsunuz. Onlar da diyor ki onlar hiç ses çıkmıyor ki zaten. Bize ne? Batıyorsa batsın. Öyle işte. Yani sen sesini çıkartmıyorsan yapacak bir şey yok. Beni de batırıyorsun. Seni tanımıyor bile herif. Çık tanıt kendini. Var olduğunu ispat et herife. O da desin ki ha tamam.
İşte her
Sasha muhabbeti işte hani o bir kişiyle olacak iş değil tabii ki. Ama bir kişiyle başlayacak iş. Herkes bunu demeye başlasa o Sasha'nın arkasında şu tweetleri attığında işte bana cevap yazdığında mesela hani şurada 6500 6700 oldu bak. Niye oldu? Bu reklam bastık buna, ondan oluyor şu anda. Her attığım tweet reklama çıkıyor Twitter'da geliyorlar ama hepsi gerçek takipçi. Bunlar işte DLive'a gelecek, öyle gelecek, böyle gelecek. Sen geliyorsun DLive'a, şu an kaç kişi izliyor? 74. Pump zamanı 300 kişi izliyor. Pump zamanında yapmıyorsunuz abi. Pump zamanında Sasha ile ben yazışıyorum Twitter'dan. 300 tane mesaj geliyor mu Twitter'a? 300 tane retweet geliyor mu Sasha'ya? Gelmiyor. Ağzını açamıyor işte Sasha da o yüzden. Bir şey de diyemiyor yani. Onu sen isteyeceksin. Kitle isteyecek. Onlar da hani bir şeyleri değiştirmek isteyen adamlar da daha çok cesur olacak. Hani sen bana kitle olarak burada ver 300 like, 300 yorum, 300 şey.
Ya, işte herkes bir şey yapsın diyor.
Bak ben ne yapıyorum? Ben bu işe, bu olaya, bu yayına bilmem ne ilk başladığımda ne diyordum? 100.000 takipçi olduğunda hav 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 diye peşimizde dolaşacak bizim. Bunu ben tek başıma yapamam arkadaşlar. Bunu ben sizle yapacağız. Hep beraber yapacağız. Kitle olarak yapacağız. 100.000 kişilik aktif bir kitleye ulaşalım. Bak bakalım hav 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 diye peşimize dolaşmıyorlar mı? Ne olur atmayın, ne olur bir şey demeyin. Vallahi yapmayacağız. Diyorlar mı demiyorlar mı? Görürüz. Ha, olur mu olmaz mı onu bilmiyorum tabii ki. 100 aktif 100.000 kişiye ulaşabilir miyiz? Ulaşırsak olacak olan o. Onu da söylüyorum ben size. Yani 100.000 aktiften de kastım. Şu an izleyen 70 kişinin gibisi hani. Nerede alayım, nerede satayım diye. 100.000 tane aklı başında adam aktif. Şu aktif başındakilerin de öyle bir sorun var. Aktif değiller onlar da. Yapmıyorlar. Öyle işte bulaşmak istemiyorlar.
Ya, işte ondan sonra da kimse bir şey dememesi lazım.
He.
Ha, niye böyle oluyor, niye şey? Sen ben bir şeye dokunmayayım, ben bir şeye emek veremem diyorsan, bizim suçumuz ne?
Yani o olsun, bak bakayım yapıyorlar mı yapmıyorlar mı bunu. Çünkü kitle büyüdükçe hani hızı da büyüyecek. Ama şu an boş takipçi geliyor. Yani boş takipçi dedim öyle bakıyorlar sadece ne diyor bu, ne demiyor bu diye. Hani Bekleyip göreceğiz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince.
Ya intro verdi ya. Benim düşüncem Elon Musk reis bunlara bir intro verdi. Dedi filmin devamını izlemek istiyorsanız artı 18'e girer.
Ha.
Gözünüzden yaş akıtırım.
Yani akıllı olun dedi. Bakalım bekliyoruz akıllı olacaklar mı olmayacaklar mı? 20 kişiyle TT olduk işte. Düşün 100 bin kişiyle ne yaparız yani?
Onu diyorum işte bak biraz önceki diyeceğim de oydu. Yani neden borsaya kitleni satıyorsun? 500.000 kişin var ya. 500.000 kişiyle siyasi partilere TT çalışması yaptırsan zaten paranın anasını ağlatırsın.
Aynen öyle.
Niye kitleni satıyorsun ya? Ben hala oraya taktım ya.
<laughs> Hadi gidiyoruz.
Haydi gidelim.
Kapatıyoruz. Limonları dağıttık. Bu arada abonelikleriniz bu arada şey olmuş.
Herkese iyi geceler.
Theater, Estergon bilmem ne.
Estergon.
Onları yenileyelim bir zahmet. Bir de abone olmayan diğer arkadaşlar da abone olsun. Şu limon işlerini artık şey ettirin.
Onaylı partner yoksa.
Onaylı partner olacağız. 150'nin altına düştü.
Zaten zar zor aldık. Boşa gitmesin.
Onaylı partner değil. Global partner için en az 150 abone lazım. Şu an 144'teyiz. Waves indikatörü. Son olarak Bitcoin ne yapıyor? Ona bir şey ettirin. Gidelim hemen. 5 dakika. Ne yapıyor? Anında burayı retest yaptı. Anında burayı. Elon Musk manipülasyon yapıyor işte. Burada. Fed haberinden sonra bir yukarı gidiş oldu. Hemen long açtılar. Hemen tepkisi geldi ona. Siz kimsiniz long açıyorsunuz? Benim batıracağınız diye. CZ Bey'den. Market Maker'dan daha doğrusu. Yani CZ Bey derken. Market Maker CZ olduğu için. Şimdi o longları kapatsın diye uğraşıyor millet. Kapatmazsa bunu çakacaklar gene. Ama yiyorsa sat işte. Yani bu görünen waves indikatöründen kaynaklı da şunun retesti yapılmadı hala. 4 saatlik ve günlüğün retesti ama o da çok aşağı iniyor yani. O da şurası yani. Yine bir 32, bir üçlü dip. Üçlü bir yapacaklar herhalde, görünen o. Çünkü retest yapmadan duramıyor arkadaşlar. Ama daha iki tane daha bir retestimiz var gibi. Hani bu retest biraz zor. Şu daha olası. Şu. Yani 67'ler falan filan. Yani şu biraz zor ihtimal. Hani, ama bu olursa daha iyi olur. Diyeceğim de yine herkes likide olacak o da iyi mi oldu yok. Ya boş boş iş işte ya. Güzelliği şu, yine Ethereum dayanıyor, direniyor. Ama o da çok bir direnemiyor gibi. Yani görüyorsunuz şırıl şırıl. Şunların hepsi bot hareketi. Şimdi bunu Elon Musk mı yapıyor bunu da? Hadi ya. Ether'i de mi Elon Musk tut? O zaman Elon Musk'ta Ether de var. Hadi Bitcoin var tamam. Ether de var. Bunu da o tutuyor o zaman. Bak zorla tutuyorlar çünkü. Gittim gideceğim, gittim gideceğim. Bak nerede tutuyorlar. Artı bu da mı var Elon Musk'ta? Bunu da mı tutuyor? Ama hepsi Bitcoin'e bağlı değil mi? Yersen işte. Waves gidiyorum diyor ama işte Bitcoin rahat duramadığı için bir. Bitcoin rahat dursa Waves'te bir sıkıntı yok. Uçacak gidecek zaten de.
Kabız bir şekilde bekliyor işte. Bitcoin'de dediğim gibi şu an şurada desteğini aldı. Buradan aşağı şu long, şurada açılan longları kapamışlardır ya da likit etti zaten çoğunu da. Kapamışlarsa bu buradan dönecek yavaş yavaş ama şuradan aşağı düşemiyor görünen. Kaç saattir düşemedi yani. 38 337. Burayı aşağı kırarsa bye bye. Öncelik 37 200, ardından işte 33'ler filan. Oralara doğru yolculuk başlar. Bu hani satalım mı? Mesela işte ben satamıyorum. Niye? Ben Wedge'deyim çünkü. Niye? Bu artıyor. Hadi sat bakayım. Ha, ne yapacaksın? Bitcoin çakıyorlar, bunu arttırıyorlar bu sefer de. Hatta SXP çoğunuzda var. Artıyor. Değil mi? Hiçbir şey yapamıyorum. Bitcoin çakacaklar aşağı. Atıyorum 33'e. Bu gidiyor. Değil mi? Bitcoin pair'de de çok da gidemiyor. Sonra Bitcoin'i 33'ten yukarı doğru bir koyacaklar şeye. Bunlar Bitcoin pair'de bir yamulacak. Dolarda komple yamulmuş olacak bu sefer. Gidemediler ki dolarda doğru düzgün. Bitcoin yamulduğu için. Çünkü Bitcoin'de pair'inde artamadı doğru düzgün. Atıyorum Bitcoin %5 düşerken bunlar da %10 artsa tamam. Ama Bitcoin %5 düşerken bunlar da %6 arttı. Ya da %7 arttı diyelim. Bitcoin %5 düşüşten yukarı doğru artışta %1 artımı bunlar %10 düşeceği için dolarda geldikleri yere geri gitmiş olacaklar. Saçma sapan bir durum. O yüzden ben diyorum hiçbir şey yapamazsın. Ve yayının başında da o yüzden dedik. Ya benim işim gücüm yok, bunlarla uğraşacağım ben ya. 24 saat. Bugün dışarı çıktım ben. Dalyan'a gittik de gezdik mezdik. İkide bir şeye bakıyorum. Ekrana bakıyorum. Buna uğraşacağım ben ya. Bir de yani sen küçük bir yatırımcı olarak böylesin. Bir de CEO mio olsan Saşa gibi. Vallahi ben dayanamam.
Ya o rakamlardan işlemler yapmaya.
Ben dayanamam. Hani büyük rakamım da olsa 10 milyon 20 milyon dolar falan filan. Mesela işte 50 milyon dolarla işlem yapıyorsam dayanamam ben. Dayanamamdan kastım ne yaparım? Aga 50 milyon dolar param var. 10 milyonunu çek. Hemen dark web'ten 2-3 tane kiralık katil bul. Çocukların hepsini öldür. Yaparım bunu yani. Sedat Peker'i bulmuşlar güya işte. Hemen Sedat abi <laughs> yazarım. Sana nereden bulunuyor aga bunlar diye. Onunla iletişime geçerim yani. 50 milyon dolar param var. Bunlarla mı uğraşacaksın Allah aşkına bir 24 saat ya? Bir 2 dakika huzur yok mu kardeşim?